Pehlivan, pehlivan. Aslımız da pehlivan, neslimiz de pehlivan. Bize derler pehlivanoğlu pehlivan. Cesaret, güç, kuvvet gelir akla. Atasporu güreş denince. Centilmenlik, saygı, ahlak gelir akla. Atasporu güreş denince.
Güneşli bir Antalya günden hepinize merhaba arkadaşlar. Ortaçgiller YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Kadir Ortaç. Bugün çok güzel videoyla, çok eğlenceli bir videoyla karşınızdayım. YouTube serüvenime iki önemli konuğumla harika bir videoyla başlıyorum. Hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, yanımda Türkiye'nin gururu, Antalya'nın ikiz baş pehlivanları İsmail Balaban ve Turan Balaban'la birlikteyiz. Abi öncelikle size çok teşekkür ederim. Beni kırmadınız.
Biz teşekkür ederiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi.
Hoş geldiniz.
Evet arkadaşlar, bugün Elmalı Akçay'dayız. İsmail abi ve Turan abiyi evlerinde, karantina günlerinde misafirleri olduk. Bizi kırmadıkları için ayrıca teşekkür ediyorum. Değerli takipçinizden gelen soruları sormak istiyorum.
Evet.
Öncelikle İsmail abi, seni en zorlayan müsabakan hangisiydi?
En zorlayan müsabakam 2018 yılındaki Elmalı'da Ali Gürbüz'le yaptığım yarı final müsabakasıydı. Yaklaşık 2 saat 15 dakika sürmüştü.
2 saat 15 dakika.
Evet, çok uzun bir süre. Benim de bugüne kadar yaptığım en uzun müsabakamdı. Ve yağmur altında, dolu altında müsabaka hız kesmeden devam etmişti. Seyircilerin de hala unutamadığı, aklında yer edinen bir müsabaka olmuştu. Beni de çok zorlamıştı.
Aynen abi. Turan abi senin var mı peki?
Valla genelde müsabakalar hep zorlu geçiyor. Öyle şu an düşündüğüm çok zorlayan bir müsabaka şu an aklıma gelmedi. Birazdan söyleyebilirim belki aklıma gelirse.
Tamamdır abi. O zaman hemen ikinci soruma geçiyorum. Senden başlıyorum.
Tamam.
Güreş camiasında seni en zorlayan pehlivan kimdi? Biraz zor oldu.
Şimdi rakip <laughs> evet, rakiplerin hepsi zor zaten.
<laughs>
Baş pehlivanlık kategorisinde herkes kendini ispatlamış, oraya gelmiş kişiler.
Evet.
Hepsi birbirinden zorlu rakipler. Ama
Bir isim söyleyebilirsen o kim olurdu?
yani şimdi İsmail Balaban. <laughs> Evet, çok zorluyorum.
<laughs> İsmail abi senin var mı zorlandığın, zorlayan pehlivan?
Benim de tabii ki çok zorlu rakiplerimiz var ama kıran kırana geçen mücadelelerimizin olduğu, o da Antalya'mızın, Antalya Kumluca'dan Orhan Okulu var mesela.
Orhan abi. Orhan abiye de selamlar olsun.
O benim çok sıkı rakibim. Alt küçük deste boyundan itibaren rakiptik biz onunla. Deste boyundan her kategori birlikte tırmandık. O yüzden küçüklükten beri hep birbirimize sıkı rakiptik. En iyi rakipler birbirimizdik. Ve baş pehlivanlık kategorisine yükseldiğimizde de aynı şekilde oldu. Küçük yaştan gelen bir rekabet var aramızda. Çok zorlu müsabakalarımız oluyor.
Tatlı bir rekabet diyelim biz ona.
Evet, evet.
Güreş camiasında bugüne kadar en şanssız, en talihsiz müsabakan.
Aslında <laughs> benim talihsizliğim şöyle. Bu işte kura şansı gerçekten çok önemli.
Aynen abi.
Üst üste zorlu rakipleri çektiğiniz zaman tabii ki müsabakalar uzuyor. Denk kuvvetler olunca bir sonraki tura şansınız azalıyor.
Evet abi.
O yüzden kura şansım hiç yok benim. Kura şanssızlığım var diyebilirim yani. Müsabaka şanssızlığı demeyeyim de kura şanssızlığım var, evet.
Kura şanssızlığı. Turan abi senin?
Valla benim de aynı şekilde kura şanssızlığım var. Özellikle büyük organizasyonlarda hep İyi rakipler denk geliyor. Bazı büyük organizasyonlarda İsmail'e de denk gelebiliyoruz.
Daha önce denk geldiniz değil mi abi size?
<laughs> Böyle. Evet,
Aynen, ben de hatırlıyorum.
Tabii ki
birçok yerde denk geldik. Finalimiz falan da var geçen yıl 2 defa. Güzel müsabakalarımız oldu aslında da. Mesela <laughs> Kurtdere gibi büyük bir organizasyonda 4 kişi güreş yapacak.
Güreşten sonra bir tartışma falan oluyor mu?
İsmail 1 numarayı çekti. 28 kişinin içinden 18 kişinin içinden 2 numarayı çektim ben de.
<laughs> Abi büyük tesadüf olmuş.
Pek kura şansımız pek iyi değil aslında.
Yeni tarz pehlivanlar, güreşçiler. Eskiden bildiğimiz gibi göbekli olurdu.
Evet.
Hani fit olmazlardı.
evet.
Sizin tarzınız mesela çok fit. Bu tarz güreşçileri nasıl buluyorsunuz?
Şimdi ya şöyle, eskiden pehlivanlar belki bu kadar sistemli çalışmıyordu.
Olması gereken bu muydu?
Şimdi artık herkesin antrenörü var. Herkes bilimden yararlanarak antrenman yapıyor. Bu yüzden de fiziksel olarak daha iyi görünüm kazanıyor.
Eskiden tabii bu bir iş olarak değil de yani insanlar gücünü göstermek için, kendini tanıtmak için yapıyorlarmış. Ama şimdi artık bunu iş olarak yapıyor insanlar ve profesyonel olarak yapıyorlar. Ve Turan'ın da dediği gibi bilimden faydalanıyor. Düzenli, disiplinli antrenman metotları. Haftanın 6 günü antrenman yapılıyor. Hal böyle olunca da tabii ki fiziksel olarak da görsellik ortaya ön plana çıkıyor. Eskiden tabii ki atalarımızdan gelen bir sporumuz bu. Eskiden göbek, yağlı güreşçi dediğiniz zaman akıldaki şey yağlı, göbekli, bıyıklı kişiler.
Yağlı, göbekli gibi. İnsanlar mı?
Ama şimdi biz mesela güreşi hiç izlemeyen insanlar bizi gördüğü zaman, biz güreşçi izlediğimiz zaman hadi ya güreşçiler böyle miydi?
Vücut geliştirme.
Böyle bir güzel tepki oluyor. Biz güreşçileri böyle bilmezdik falan. Artık diyoruz bizim yeni nesil güreşçiler bu şekilde. Herkes sistemli bir şekilde çalışıyor, düzenli bir şekilde çalışıyor. Tabii hal böyle olunca daha güzel müsabakalar ortaya çıkıyor ve seyir zevki güzel oluyor.
Seyir zevki yüksek oluyor.
Şimdi görsel anlamda da tabii ki insanlara göze hitap ediyor. Bunlar da çok önemli şeyler.
Aynen.
O yüzden yeni nesil güreşçiler bu şekilde artık daha fit, daha modern.
Abi Deli Mine kanalında, Festur Abdi'nin abinin kanalında, oradan Abdi abiye de selamlar olsun.
Abdi'ye selamlar.
<laughs> İnşallah bir gün bir videomuza da o da konuk olur. Onun kanalında demiştin ki abi, Dünya Rekorlar kitabında yağlı güreş rekordaydı demiştiniz. Sanırım şeyden demiştiniz, eski olmasından, tarih olarak
Tarih olarak
Evet.
eski, Rekorlar kitabındaydı.
tabii dünyanın en büyük, en eski spor organizasyonu.
O dünyanın rekoru bizde değil mi?
Evet.
Türkiye'de.
Zaten UNESCO Kültür Mirası'na girmiş bir spor. Dünyada böyle bir gelenek yok yani 650-660 yıldır yapılan bir gelenek. Dünyada böyle bir gelenek sürekli süre gelen yani ara kesmeden.
Sürekli yapılan, süre gelen.
Çok iyi abi ya.
İnşallah bu yılda koronavirüsü nedeniyle Temmuz'da yapılacak olan müsabakanın daha şu an yapılıp yapılmayacağı belli değil. Ama belediye başkanının da görüşü yıllardır savaşta bile yapılan bu organizasyon biz bir şekilde 657 yıldır yapılan bir gelenek.
Tabii canım abi. 600 kaçtı abi? 657 yıldır.
İnşallah bu yılda yani savaşta bile yapılan bu geleneği bu yılda yapmayı düşünüyorlar inşallah. Bakalım şu önümüzdeki süreçte göreceğiz.
İnşallah abi. Buradan da tüm güreşçilere selam olsun. İşleri gerçekten zor.
Peki abi, kendinizi eleştirdiğiniz bir yönünüz var mı? İsmail Balaban'da bu olmasaydı dediğiniz bir yönünüz.
Evet, tabii ki insanların hataları var, eleştirdiği yönleri var. Kendimi de eleştirdiğim yönüm sabırsızlığım. Maalesef güreşte çok sabırsızım. Bir an önce sonuca gidip rakibi yenmek istiyorum ve bu da bazen olumsuz sonuçlara...
Ama seyir sevgini de arttırıyor abi. Senin dinamikliğin bize.
Tabii ki bu muhakkak seyircilerin de söyledi, sen bu yönünle güzelsin, bu yönünle seyir zevki güzel müsabakalar çıkarıyorsun diyorlar.
Evet abi.
Ama tabii ki sonuç da önemli bu işte. Yani sonuca gidebilmek için biraz da sabırlı olmak gerekiyor.
Aynen öyle. Çünkü yılların bir emeği de var.
Tabii ki kesinlikle yıllarını veriyorsun. Yıllardır bu işe hazırlanıyorsun. Yılların emeği var. O yüzden bir anda o verdiğin emek boşa gidebiliyor. O yüzden sabırsızlığım noktasında biraz sıkıntı yaşıyoruz.
Turan abi, senin kendini eleştirdiğin bir yönün var mı?
Kendimi eleştirdiğim nokta olarak biraz ben duygusal geliyorum.
Burcu neydi abi?
Müsabakalarda Başak Burcu'yum ben de.
Başak.
Yani ikimiz de Başak Burcu'yuz.
Tavuğumuz izin verirse.
Müsabakalara <laughs> yani müsabakalara bazen odaklanamıyorum.
Güzel işte, çok güzel arkadaş.
Bu yüzden de kaybettiğim oluyor.
Duygusal anlamda.
Evet. Çek çek.
<laughs> Hepsi kayıt altında.
Kamera arkası da iyi işe yarar gerçi.
Çek.
Evet.
Kopya çekiyor. <laughs>
Peki abi, güreş camiasında ikiz olmanın dezavantajı veya avantajı var mı? Bir an yaşadınız mı? Komik bir anınız, trajedi bir anınız var mı?
Yani avantaj olarak birbirimize her zaman güreşe başladığımız zamandan itibaren hep birbirimize destek olduk. Belki de bu noktalara birbirimizin desteği sayesinde geldik. Yani birçok anımız var. Şimdi İsmail müsabaka yaparken ben dışarıda izlerken çok zorlanıyorum. Aşırı zorlanıyorum ben. Çok heyecanlanıyorum.
Çünkü tek yumurta ikizisiniz bildiğim kadarıyla.
Yani şimdi kardeş olmak farklı, ikiz olmak apayrı bir şey. Hep küçük yaştan beri birlikte biliyorsun her şeyi 24 saatimizi birlikte geçiriyoruz.
Aynen abi. Doğrudur abi.
Çok farklı izlemesi, o an, o atmosfer çok farklı oluyor. Gerçekten zorluyor beni. Hani aynı şekilde ben kendim güreştiğim zaman hani hiç hissetmem. Sonuçta rakiple güreşiyorsun ama İsmail güreştiği zaman yerimde duramıyorum. Çok heyecanlanıyorum. Ben de aynı şeyler hissediyorum, aynı duygular hissediyorum. Yani Turan orada güreşirken hatta küçükken bir anımız olmuştu. <laughs> Turan güreşiyordu. O zaman alt kategorilerdeyiz. Ben de yan tarafta bir rakiple güreşiyordum. O zaman aynı kategoride güreşiyorduk. Turan'ın rakibi faullü bir hareket yaptı. Başında da hakem görmedi. Turan yere attı kendini. Ben de oradan dayanamayıp Turan'ın rakibine gidip yumruk atmıştım. Tabii bu çok doğru bir şey değil aslında.
<laughs>
Tabii o zaman daha küçüktük. Fair play çok önemli aslında.
Fair play'i unutmuyoruz.
Onu unutmuyoruz. Tabii küçükken o anlık tabii ki kardeşini orada görünce dayanamıyorsun.
Aynen abi.
İstemsiz bir şekilde bir refleks oluştu ve gittim onun rakibine yumruk atmıştım. <laughs> Öyle bir anımız olmuştu.
İsmail abi. Tabii ki abi.
Antrenmanlarda da hep birbirimizle inatlaşırız biz. Koşularda sen geçtin ben geçtim tartışması olur. Yani tabii
Tatlı bir rekabet var yani aranızda.
Baya baya sert.
koşularda özellikle yok ben geçtim, yok sen geçtin, şöyle yani atıyorum kısa mesafe koşular yapıyoruz.
<laughs>
400 metre, 800, 200, 100 metreler vesaire.
Evet abi.
Onlar da mesela hep sürekli yarışırız. Ben geçtim, bir adımla sen geçtin, bir adımla ben geçtim falan böyle hep tartışma olur aramızda.
Biz bayağı birbirimiz rekabeti çok fazla.
Çok güzel bir rekabet var aramızda. Yani bu da tabii ki başarıyı getiriyor. İkimizin, evet, ikimizin
Aynen, başarının sırrı buradan geliyor arkadaşlar.
Koşularda, uzun koşularda hep sürekli ikimiz yarışırız zaten. Takımda da hep önden gideriz. İşte hangimiz birinciye gelecek diye sürekli performans da bu şekilde artıyor.
evde akşama kadar dalga konusu artık. <laughs> Kim geçtiyse.
Onun dışında da mesela haftanın iki günü sportif oyunlar yapıyoruz. İşte futbol, basketbol.
Çok iyi abi ya.
Hep karşılıklı rakibiz Turan'la.
Karşılıklı
Artık kim yenerse o gün
Daha çok kim kazanıyor abi?
dalga <laughs> konusu.
benim takımım daha çok kazanıyor.
<laughs>
<laughs> Sürekli işte bazen muzuna falan yapıyoruz böyle iddia tatlısını alıyor falan işte
İsmail
Abi bir güreşçinin
enerji içeceğine vesaire böyle iddialı oluyor. Kazanı hadi bakalım getir gel getir. <laughs>
günün dalga konusu oluyor.
Güzel eğlenceli oluyor.
<laughs> Bir de biz şeyizdir mesela, hani böyle yenilgiyi hazmedemiyoruz ikimiz de aynı şekilde.
Yani.
hırslı biraz.
İkimiz de çok hırslı olduğumuz için ortaya çok savaş çıkıyor resmen.
O gün hezimet ya bitmiyor, o gün bitmiyor.
Hasan amca peki faydalanıyor mu bu hediyelerden?
Babam tabii köyde durduğu için biz Antalya'da durduğumuz için çok fazla faydalanamıyor.
Aynen.
<laughs>
Baş pehlivanlarımızdan bugün bizlere birkaç hareket göstermesini isteyeceğiz.
Pehlivan, pehlivan. Muğla'nın ilçesidir Dalaman. Bu görmüş olduğunuz baş pehlivan İsmail ve Turan Balaban. Allah Allah illallah. Pehlivanlara diyelim hep beraber maşallah.
Öncelikle Turan abi, beni bir hamlede yere düşürebilir misin?
Şimdi ben sana hareket göstereyim de bunu sen istiyor musun? O önemli.
Abi şu an kararsızım da.
Aynen.
Ne istiyorsun, emin misin?
Şimdi ben seni tek hamlede düşürebilirim ama ağaç...
Abi korkuyorum abi. Hıncını alacağım.
Bak, bak yapma.
Abi düşene bir de sen vurma abi.
Gel. Gel gel hadi gel. <laughs>
Abi gördüğünüz gibi harika bir şey ya. Bu adamlarla kimse baş edemez.
Acıma yok. <laughs>
Evet, hala öğrenmek istiyor musun?
Abi yok abi, bu kadar yeterli.
Çırak olarak alabiliriz seni yanımıza.
Abi şu an güreşi hani dışarıdan güreşi sorduğunuz bir insan el ense hareketini mutlaka merak ediyor.
Evet.
Tabii ki.
Bu hareketin
Göstereyim mi?
En çok sorulan sorulardan birisi bu el ense nasıl oluyor, nasıl vuruyorsunuz falan böyle.
abi aynen öyle abi.
Hani mesela şimdi duruyorsun sen böyle.
Abi biraz sonra geleyim.
Rakibinle böyle karşılıklı böyle bir sağdan bir soldan vuruyorsun böyle. Tabii bu adamın dengesini bozuyor rakibin.
Tam şuraya mı abi?
Bunlar çok önemli. Tabii boyuna.
Bazen bayıltabiliyorsun rakibi.
Ben...
Ama bu boynun çok güçlü olması lazım. Şimdi senin boynun biraz zayıf olduğu için hasar görebilirsin kardeşim. <laughs> Biraz sağlam dur. <laughs> Sağlam mısın?
Abi sağlamım şu an. Sağlamım.
Bak bayıltabilirim ama.
Sağlamım şu an. Hazırım. Ama biraz yavaş.
İyi misin?
Of.
İyi misin? Gel. Gel.
Abi tamam, ben el ense hareketini öğrendim. El ense kendinize kesinlikle yaptırmayın arkadaşlar. Kesinlikle harika bir şey.
Özellikle bir güreşçiye kesinlikle el ense vurdurmayın. İstemeyin.
Turan abi, senden özel bir hareketin var mı güreş esnasında?
Yani özel bir hareketi.
Kendine has. Turan Balaban'ın hareketi bu.
Şimdi kısmet olması lazım. Kısmet.
Kısmet yok eşofman.
Şimdi burada kasnak var, paça var mesela bizim kısmetten tabir ettiğimiz.
Evet abi.
Kasnak ve paçadan tuttuğum zaman buradan mesela paçadan alıp yana oturma şeyim var. Onu yaparım genelde.
Allah'tan kısmetimiz yok arkadaşlar. Yoksa ben burada çok dayak yerdim.
Yoksa çok güzel hareketler çıkacaktı ortaya ama
<laughs> Çok güzel dayak yerdim.
Evet. Kısmet yok. Sen dua et.
<laughs> Abi çok teşekkür ederim. Şimdi arkadaşlar çok eğlenceli bir oyunumuz var. Bakalım ikiz baş pehlivanlar birbirlerini ne kadar çok tanıyorlar. Hep beraber görelim. Kartları alabilir miyim? Şöyle kartlarınızı vereyim abi. Size sorularım olacak abi.
Evet.
Bakalım birbirinizi ne kadar çok tanıyorsunuz.
Evet.
Bunu eminim ki herkes de merak ediyordur. Öncelikle şunu sormak istiyorum. Kim daha hırslıdır? Cevaplara bakıyoruz. Ben o dedi. Doğru. <laughs> Birbirlerini gerçekten iyi tanıyorlar. İkinci sorumuza geçiyorum arkadaşlar. Kim daha çok yemek yemeyi sever? Cevaplar. Ben ve o dedi. Bir çelişki oldu şu an. Diğer soruma geçmek istiyorum hemen. Kim daha uykucudur? <laughs> Aynen, güzel cevaptı. Şimdi diğer soruma geçiyorum arkadaşlar. Kim daha düzenlidir? Evet, biraz düşünüldü. Cevaplara bakıyoruz. Aynen, çok güzel cevap geldi. Şimdi bir sorum daha geliyor arkadaşlar. Hasan amcayı kim daha çok kızdırır? O dediler. Birbirlerine laf attılar. Bu sorunun cevabını Hasan amcadan öğrenmek istiyorum. Hasan amca, seni en çok kim kızdırır? İsmail Balaban mı, Turan Balaban mı?
İkisi de aynı, fark etmez hiç.
Nasıl aynı abi?
İkisi de kızdırır. İkisi de söze bakmaz yani.
Öyle mi? Vay be.
Bence İsmail daha fazla söze bakmıyor. Daha fazla kızdırıyor.
Sen daha fazla söze bak.
Ya şimdi öyle mi oldu? <laughs>
Mükemmel bir rekabet var. Evet, son sorumu soruyorum. Kim daha güçlüdür?
Ben.
Hasan amca ben dedi.
Ben babama yöneltiyorum bunu.
Herkes Hasan amcaya yöneltti.
Evet, yaptığımız spor gerçekten çok zor bir spor. Amatör sporlarda özellikle destek, sponsorlar olmazsa olmuyor maalesef. O yüzden ben sponsorum olan Red Bull'a çok teşekkür ediyorum. Sadece bana değil, Türkiye'de 11 tane sporcuya sponsor ve dünyada birçok başarılı sporcuya sponsor. O yüzden örnek teşkil etmesi anlamında diğer markalar için de Red Bull'a çok teşekkür ediyorum. Red Bull ailesinde olmaktan ben çok mutluyum. Burada da bir tane Red Bull takdim ediyorum. Buyur kardeşim.
Sağ olsun abi.
Enerji verir.
Çok teşekkür ederim abi.
Afiyet olsun.
Red Bull'a çok teşekkür ediyoruz. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Çok eğlenceli bir videoydu. Kapanışı da İsmail abime, Turan abime yaptırmak istiyorum. Kendileri de kabul ederlerse.
Tabii ki. Kadir kardeşim öncelikle hayırlı olsun.
Söz sizden.
İnşallah önün yolun açık olur.
Ben buradan herkese sesleniyorum. Kadir'in Ortaçgiller YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.
Teşekkür ederim.
Ben de o zaman bu videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın diyorum.
Evet arkadaşlar, İsmail abim ve Turan abimi duydunuz. Sizin desteğiniz çok önemli. Lütfen kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi, kanalım hakkındaki düşüncelerinizi yorum kısmına yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hepinize iyi günler.
İyi günler. İyi günler.